Uzay Ajansı serimizin 10. bölümüyle sizlerleyim. İyi seyirler. Bu görevimizde Ayaz 2 roketimizi kullanacağız. Kargo bölmesinin uzunluğu hariç roketimizde bir değişiklik bulunmamakta. Yükümüz Ay'dan 20 gram numune toplamamızı sağlayacak 3 parçadan oluşan bu araç.
The storms we chase are leading us, and love is
İlk parçamız uzay ortamında aracımıza itiş gücü sağlayacak itki bölümü. İkinci parçamız Ay'a yumuşak iniş yapmamızı sağlayacak olan iniş aracı. Üçüncü parçamız ise Ay'dan topladığımız numuneyi dünyaya getirecek olan dönüş aracı. Yükümüzü tanıttığımıza göre göreve başlayabiliriz.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and
Ay'a başarıyla iniş yaptık. Şimdi gereken numuneleri toplayalım. İhtiyacımız olan numuneleri aldık, şimdi bunları dünyaya getireceğiz.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Bu numuneleri işleyip araştıracak bir teknolojimiz olmadığı için daha gelişmiş şirketlere bu numuneleri satıp bütçe edineceğiz.
Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
İlerleyen bölümler için fikirlerinizi yorumlarda paylaşarak uzay ajansımıza destek olabilirsiniz.
through the highways, and on and on we'll go.
Numuneler başarıyla dünyaya getirildi, görev başarıyla sonuçlandı.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.